Başlayalım gene.
Ben çözmedim. Nescafe kafası mı?
Şimdi düzenbaş. Kapıyı kapatmam gerekiyordu.
Gel şort çıkar.
Düzenbaş. Neden düzenbaş?
Ben o kapıyı demedim gel.
Şimdi erkekler çok düzenbaş olduğu için herkese kafasından kakalıyorlar. Hani herkesi baştan yaratıyorlar. Hani bizim soydan olduğu için hani Erzurum yerlerden. O yüzden aynı soydan hiç kimse aşık olmasın. Hiç kimse. Tamam mı? Bakın kızlar. Düzenbaş şöyle bir şeydir. Düzenbaş kendini örnek almış. Kendini böyle aşmış, kaçmış. Hani nasıl anlatacağım? Kendini bildiğimiz gibi atmış yerlere. Hani hem de pişman hem de yaptığı şeyin günahını veriyor ona. Neden? Çünkü onu sevmiyor. Onu kardeşi gibi görüyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bunu unutmayın. Herkes bir gün gelecek, herkes pişman olacak kızlar. Unutmayın bunları. Geçelim bunu. 6. Vicdansız. Vicdansız şöyle. Hani vazgeçmek. Hani herkesten vazgeçmiş bir adam.
Şu an masa yok.
Vazgeçmiş. Neden vazgeçmiş? Çünkü şöyle anlatayım size. Vicdansız duygunu anlatamamış. Duygularını herkesi çöpe atmış derken, derken, derken sonra ne olmuş? Kendini beğenmemiş, onlara sahip çıkmış. Böyle olmuş arkadaşlar. Geçelim. Bunu da geçin. Şimdi benim özelliklerimi bahsedelim mi? Bahsedelim. Merhaba, benim adım Elif. Benim burcum yengeç. Duygusalım. Hep ağlarım. Neden hep ağlarım? Hani birisi beni üzdüğü zaman çok ağlarım. Hani birisi bana kızdığı zaman ağlarım. Hani bu kadar dürüst bir insanım. Tembel. Ben çok tembelim arkadaşlar. Hiç yerimden kalkmıyorum.
Hiç yerimden kalkmıyorum. Böyle hani tembel olduğum gibi tembelim. Markete gitmeyi üşeniyorum. Neden? Çünkü istemiyorum ben hani dışarı çıkmak. Evde böyle oturayım, keyfimi yapayım, hani telefona bakayım. Bunları istiyorum ben. Hani markete gidip de ne yapayım? Alışveriş mi yapayım arkadaşlar? Bunu. Kardeşimle ilgileniyorum. Yani parka götürüyorum. Bir yerlere falan götürüyorum.
Bekler misin?
Benim rengim kırmızı. Çok seviyorum bak kırmızı rengi.
Yaptınız mı ya? Bana bak bakayım. Ana beyaz esmer olmuş.
Göz rengim yeşil. Ya çünkü benimki Ela olduğu için yeşil. Bakın. Ve de şunu söyleyeyim ben. Anneme benziyorum ben. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Tipime bakın bir benim. Çünkü anneme benziyorum ben. Bak kaşlarım, gözüm, dudaklarım, burnum, saçım. Anneme benziyorum ben. Bakın. Beyazlarım geldi mesela. Allah'ım ya. Bayıldım.
Kızım ben de kendim.
Ya gelme.
Neden?
Belki ben özel bir şey çekiyorum kendim için. Neyse arkadaşlar geçelim. Ablam. Ben ablamı çok seviyorum. Benim iki ablam var. Böyle bir şey. Bugünlük bay bay. Yarın görüşürüz.